Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam ses ayarları nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ee, ilk önce Bandicam'a giriyorsunuz zaten. Genel video, görüntü, çıktı, bilgi var. Burada sadece en önemli olan şey video. Videoya giriyoruz. Buradan e, kayıt yazıyor. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra ses yazıyor. Buradan ses kaydına tıklıyoruz. Kayıt sırasında ses kaydı. Buna tıklamıyoruz. Eğer buna tıklarsanız sesinizi kaydetmiyor. Sonra birinci aygıt diye bir tane bir yer var. Ona tıklıyoruz. Böyle e, varsayılan ses kaydı da olmaz. Hoparlör zaten olmaz. E, mikrofona tıklıyorsunuz. Eğer olmazsa ayarlara girip buradan kayıttan girip hoparlöre tıklıyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi sesini böyle kaydediyor. E, kayıttan sonra kayda giriyorsunuz. Mikrofon yazıyor. Mikrofonda da zaten mikrofon kullanıyorsanız onu da yapın. Ben mikrofon kullanmıyorum şu an. Ama yine de oluyor yani, sesini kaydediyor. Sonra tamam diyorsunuz. Buradan ikinci aygıt varsayılan ses aygıtı. Ses aygıtına tıklıyorsunuz. Yine olmazsa zaten burada yine aynısını yapacaksınız. Sonra tamam diyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra e, iki ses kaynağını karıştırıp birinci, ikinci tek parça. Buna tıklıyorsunuz. Basarak konuş, or basarak sustur. Buna tıklamıyorsunuz. Eğer buna tıklarsanız zaten yine bu da aynı kaydetmek. Space'e tıklıyorsunuz, kaydetmek zaten. Buna tıklamıyorsunuz. Ee, bu, bu, bu ayarlamaları yaptıktan sonra tamam diyorsunuz. Sonra videonuza başladıktan sonra e, sesinizi kaydediyor. E, bugünlük bu kadardı. Videoyu keyif aldıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, güle güle.